Merhaba arkadaşlar. Yeni akım başlatıyorum. TikTok'ta gördüğüm eşyaları yapmayı deniyorum. Part 1. Şimdi ne yapıyoruz? Bekleyin. Ha, geri döndüm. İçip içip somurtmana çıkalım yıldızlara, sen ne sen al yanına ışıkları. Ah, kolum çizildi. Ah, ne yapıyoruz? Herkes belki anlamıştır ama ne olduğunu göstermedim. Bakın bir bardak. Şimdi göz çizdim bir tane. Göz çok mu yukarıda oldu lan? Ben daha çizdim. Mutlu surat yapacağım. Şimdi büyük ihtimal şimdi çoğunuz anladı. Kürdanı gördünüz mü? Lan kürdan yok. Bunun hilelerini... Lan kürdan yok. Kürdan yerine bak. Durun yine geliyorum. Kürdan inşallah batmaz bir yer. Arkadaşlar bunun hilesi tamamen delmek. Birazcık fazla deldim. Siyah beyaz gibiydi o soğuklar. Unutmadım, özlüyorum. Şimdi deldim buraları. Birazcık büyütsem mi? Şimdi ilk bir kendim deneyeceğim arkadaşlar. Bak dışarı doğru şöyle gösterince görünce. Unutmadım. Allah. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey oldu, durun gelin. Arkadaşlar bunlar birazcık oldu olmasın ama çok yavaş akıtıyor. Deliği büyüteceğiz. Deliği de kürdanla büyütemeyiz. Kurşun kalemle deneyeceğim. Hı. Büyüdü. Hı, büyüdü. Aha ağlıyor gibi gözüküyor. Aha çok ağlıyor. Durun. Ben bunu nasıl döndüreceğim lan? Durun bu şekilde. Böyle. Yani arkadaşlar böyle olmuyor. Durun. Şöyle geri geldim. Bakın şöyle sıkıyorum suyu. Bakın damlıyor. Oha ağlıyor. Aga be. Yapımını inşallah anlamışsınızdır. Bakın ağlıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın şimdi damlayacak buradaki sonra. Ha gayret, diğeri de. Güzel oldu, güzel oldu, başarılı. Hadi bay bay.